İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından trafik denetimlerine ilişkin paylaşımda bulundu. Bakan Yerlikaya motosikletlerin daha yoğun kullanıldığı şehir içlerinde motosiklet denetimleriyle ilgili olarak 2025 yılının ilk iki ayında trafik ekiplerince toplam 1 milyon 547 bin 776 adet denetim, 326 bin 472 adet işlem yapıldığını belirterek şu ifadelere yer verdi. Şehir içinde meydana gelen kazaların %52,3'üne yani her iki kazadan birine motosiklet türü araçlar karışmaktadır. Motosiklet kullanırken lütfen daha dikkatli olalım. Sürüş esnasında kask ve koruyucu ekipman kullanmayı ihmal etmeyelim. Emniyet ve jandarma trafik ekiplerimizce 20-27 Şubat 2025 tarihleri arasında 2 milyon 938 bin 674 araç denetlendi. Işıklı ya da ses uyarı işareti bulunan cihazlara mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanan 50 sürücüye işlem yapıldı. Hız ihlalinde bulunan 143.008, periyodik muayenesi yaptırılmamış 23.886, emniyet kemeri kullanmayan 27.293, sürücü belgesi araç kullanan 12.898 ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan 7.182 olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam 456.058 araca sürücüye işlem yapıldı. Motosikletlerin karışık kara kazalarının önlenmesi için trafik ekiplerimizin yanı sıra polis ve jandarma asayiş motosikletli timleri başta olmak üzere diğer birimlerimizce denetimlerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Lütfen trafik kurallarına uyalım dedik.